Herkese merhaba. Ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Yaren. Bugün sizlere koşu yapmanın faydaları, koşu yaparken yakılan kalori ile ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum. Fiziksel aktivite, sağlıklı bir yaşam için sağlıklı beslenmenin yanında en önemli faktörlerden birisidir. Fiziksel olarak aktif bir yaşam tarzı en başta kardiyovasküler hastalıkların önlenmesinde ve yaşam kalitesinin yükselmesinde etkilidir. Koşu yapmak ise aktif bir hayat sürdürmenin en kolay ve en eğlenceli yollarından biridir. Kendi başınıza yapabileceğiniz, herhangi bir ekipman gerektirmeyen, dinç kalmanızın en kolay ve en etkili yollarından biridir. Egzersiz kalori harcamasının hesaplanmasında birçok faktör etkilidir. Cinsiyet, yaş, yapılan egzersiz türü, egzersiz süresi bunlardan bazılarıdır. Burada odaklanılması gereken yakmak istediğiniz kaloriye göre egzersiz türü ve egzersiz süresi belirlemenizdir. Örneğin kısa sürede daha fazla kalori yakmak istiyorsanız koşu temponuzu artırmanız gerekmektedir. Bununla birlikte daha düşük tempoda daha çok kalori yakmak istiyorsanız koşu süresini daha uzun tutmalısınız. Egzersiz yoğunluğu ne kadar yüksekse o kadar çok oksijen tüketimi gerçekleşir. Buna egzersiz sonrası oksijen tüketimi denilir. Bu değer ise yakılan kalori miktarını önemli ölçüde etkilemektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün güncel fiziksel aktivite kılavuzuna göre 18-64 yaş arası yetişkinlerin haftalık en az 150-300 dakika orta yoğunlukta fiziksel aktivite yapması önerilmektedir. Yapılan bu egzersiz kalp hastalıkları riskini azaltmak, kolesterol seviyesini düşürmek, osteoporoz riskini azaltmak, anksiyete ve depresyon semptomlarının iyileştirilmesinde oldukça önemli rol oynamaktadır. Koşuya başlamadan önce vücudunuzu esnetmeniz, ısınma hareketleri yapmanız ve eklemlerinizi koşuya hazırlamanız gerekmektedir. Doğru ayakkabı kullanımına ihtiyaç vardır. Koşu ayakkabıları ayak ve diz ağrılarını önlemek için tasarlanmıştır. Herhangi bir rahatsızlığınız varsa mutlaka bir uzman yardımında egzersiz programınızı planlamanız gerekmektedir. Egzersizin yoğunluğunu ve süresini aşamalı bir şekilde artırın. Başladığınız ilk günlerde uzun mesafe ve yoğunlukta koşu yapmanız doğru olmayacaktır. Koşu yapmak kardiyo grubu egzersize girmektedir. Yani yaptığınız koşu sizin yağ yakımınızı kolaylaştıracak ve kilo vermenizi destekleyecektir. Koşuyla birlikte yapılan ağırlık egzersizleri de kalori yakımını destekleyerek kas kütlesinin artışına yardımcı olacaktır. Özellikle bölgesel zayıflama isteyen bireylerde kardiyo ve ağırlık antrenmanlarının önemi göz ardı edilmemelidir. Sağlıklı bir yaşam sürmek, sağlıklı beslenmek, yağ yakımınızı artırıp kas kazanmak, sıkılaşmak için diyet asistan diyetisyenleri tarafından bireysel olarak hazırlanmış beslenme programı ve egzersiz önerileri tam size göre. Bize ulaşabilirsiniz. Haftanın her günü mesai saatleri içerisinde WhatsApp üzerinden diyetisyeninizle iletişim halinde kalabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.